They'll understand you soon, it won't be long.
Keep on, keep running. Running and running.
Yeah.
Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bugün yapabildiğim kadar güzel bir ev yapmaya çalışacağız. Şimdi başlıyoruz. İlk önce elmas alacağım. Gerekli malzemeler bu. Ondan sonra yani çit, elmas bloğu. Ondan sonra cam. Ondan sonra bir tane merdiven. Ondan sonra kapı. Yani bayağı bir gerekli şeyler olacak. Bu bayağı bir güzel ev olacak. Yani bunların hepsi lazım olacak. Yani tuzak kapısı, kapı, yani yarım blok, her şey olacak. Bayağı bir zor olacak. Şimdi başka ne vardı? Arkadaşlar şu an düşünüyorum. Durun. Bir düşüneyim. Bir tane de su lazım. Ondan sonra evimizin oraya tarla da yapacağız arkadaşlar. Çapa lazım bir tanecik. Ondan sonra yem lazım. Bunlardan hepsinden alalım. Tamam, şunu şuraya bir dizelim. Şunlar da şurada dursun. Şu anlık. Toplamam gereken inşallah. Ondan sonra bir tanecik merdiven almış mıyız? Evet, almışız. Bir tane kuvars lazım. Bir tane de slime bloğu. Bunları da şuraya koyalım. Ondan sonra ne alsak? Ne alsak? Bakalım. Tamam. Ay, bir tane de meşale alalım. Tamam arkadaşlar, şu an evimizin malzemeleri bunlar. İçini de bunları yerleştirince yapacağız. Şu an önce yapacağımız şey malzemeleri bir alalım. Şu. Ondan sonra cam gelsin buraya. Sonra bu. Yani kapı, tuzak kapısı. Bir de merdiven. Ondan sonra ne olsun ne olsun. Daha gelecek var. Bir tanecik yok. Bir tanecik de şundan, son olarak da tamam, daha bir şey almayalım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Birazcık düz bir alan bulmaya çalışalım. Şimdi durun arkadaşlar. Şu an şimdi arıyorum. Burası olur. Şurada da bir kapatalım. Şunun elmas bloğuna şöyle kapattık. Tamam, şimdi başlıyorum. Şöyle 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 koyuyoruz.
Tamam, bu kadar yeter. Şimdi buradan devam edeceğiz. Şuradan birazcık daha genişletelim. Şöyle şöyle. Şimdi şuradan da tamam. İki kapılı olsun. Şimdi balkonlu olacak evimiz. Yani bayağı bir uğraşacağım. Birazcık uzun video olabilir ama bayağı bir uğraşacağım. Çok güzel olacak. Videodan bakıp siz de yapabilirsiniz bu evi. Yani çok da zor değil ama birazcık zor. Uğraşılıyor. Uğraşacağız ama elinde sonunda bayağı bir güzel olacak. Ben yaptım bir tane. Şimdi ikincisini yapıyorum. Bu birazcık daha büyük oldu. Daha deminki bir kere yapmıştım. O birazcık daha küçüktü. Şimdi büyük yapıyorum. Birazcık daha büyük. Bunda yeni gelen malzemelerle yapacağım. Birazcık da. Yeni gelen malzemeler işe yarayacak. Uzun ev olacak. İki katlı. Şöyle şöyle birazcık kısaltalım arkadaşlar. Şimdi şöyle buralardan da birazcık koyalım. Şöyle şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çünkü bizim like almamız lazım. Çünkü ben çok az video çektim. Yani birazcık video çekmeyi ben sevmeyen birisiyim. Hatta seviyorum da çocuğum işte. Her zaman çekemiyorum. O yüzden bayağı bir gün oldu çekmeyeli. Bir kere çekmiştim bazen. Bazen çekmiştim bazılarından. Slime videosu çekmiştim. İzlemeyen varsa Selman Eymen Toprak yazıp bildirimleri açıp da girebilirsiniz o kanala. Açmayı unutmayın. O yüzden dedim. Şimdi evimizi yapmaya devam edelim. Geçelim. Hoppa. Şunu da yapalım. Arkadaşlar yani bayağı bir malzeme almanız lazım. Bakın gerekenler bunlar. Bakın buradan bakıp anlayabilirsiniz. Elmas, mavi kapı, mavi çit. Bu elmas ev olacak. Mavi çit, sonra meşale, sonra cam, tuzak kapısı, mavi tuzak kapısı, merdiven. Sonra yarım tahta yarım blok ama şey mavi. Sonra su, kuvars bloğu, çapa, elmas çapa da olur. Her şey, her farklı çapa olur. Sonra slime, sonra yemler, bütün 4 yem de olur. Yani arkadaşlar hiç bir tane yem de yapabilirsiniz. Ben o yaptığım evden bir tane yem koydum.
Şunu kır. Hoppa arkadaşlar, az kaldı evimizin duvarlarını bitirmeye. Neredeyse bitti. Bitti. Şimdi bu kısmını yaptık. Şuradan itibaren bir çizik atacağız. Şurayı dolduralım. Camları da en son yapabiliriz belki. Yapacağız. Şu üst katı dolduralım bir. Şöyle şöyle şöyle. Bunu şöyle koyacağız. Ay. Şöyle. Şöylesine koyarız. Biter. Yani arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ondan sonra şunları şuraya da koy. Hoppa, bitti. Şimdi bir şuraya da bir tane koyduk. Tamam. Sonra şunu at gitsin. Onun işimiz bitti. Ondan sonra arkadaşlar şimdi ne yapabiliriz? Birazcık daha uzunlatalım bunu. Şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi unutanlar bir videoyu beğenmeyi unutuyorsunuz. Ama unutmayın. Yani like atın. Like atmayanlar olursa yani çok üzülürüm arkadaşlar. Like atın. Abone olmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Şöyle şöyle yapalım. Az kaldı duvarlarında uzunlatmayı bitirince burayı. Burayı da bitireceğiz. Az kaldı. Hop, 4 sıra kalmış. Tamam, bitti. Şimdi şurayı da bir dolduralım. Çatı kısmını da yapacağız. Bakın yani güzel evler yapıyoruz ya, böyle yapacağım buraları. Böyle yapacağım. O yüzden burayı dolduruyorum. Şöyle dolsun. Az kaldı. Çatı da az kaldı. Bitecek. Bitecek. Tamam. Şimdi şuraları da yerleştirelim. Şunu kır. Bu video çok like alırsa gerçekten arkadaşlar çok mutlu olacağım. Yani daha fazla video çekmemi istiyorsanız like gelmesi lazım. Tam tamına 50.000 like istiyorum arkadaşlar sizden. 50.000 like gelirse daha muhteşem ev videosu gelecek. Şimdi şuradan bir daha girelim. Şöyle şunu kır. Arkadaşlar şimdi buraları elmas yapacağım. Şöyle bir daha koy. Tamam. Arkadaşlar şimdi camları da yapayım ben.
Şöyle kırdım. Tamam. Şuraya bir tane koy. Ondan sonra şunu da şöyle yapayım. Sonra şunu da şöyle yapayım. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Tamam. Şimdi camları da koymaya başlayalım. Şöyle koy koy. Şunu kır. Koy. Nasıl şuradan koy. Buradan da koyak. Arkadaşlar yani bu video bayağı bir like alması lazım yeni video gelmesi için. Yani bayağı bir uğraşıyorum. Like gelir. Lütfen. Like atmayı unutmayın. Şimdi şu yerleri de yapacağız. Şekilli yapacağım. Bazı yerleri başka bloktan yapacağım. O bloğu unutmuşum. Dur, alıyorum hemen. Hemen şu bloktan yapacağız. Şekilli. Yeri şekilli yapacağım. Şimdi buradan böyle alıyoruz. Sonra buradan elmas çizik atıyoruz. Arkadaşlar bu videoyu beğenin. Mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bu birazcık uzun video sürecek. Yani hiç kusura bakmayın. Yani birazcık uzun sürebilir, evet. Ama maalesef sürecek. Şimdi şuradan da bir çizik atalım. Kıralım. Şöyle. Bak şuraya koyalım. Şöyle de kıralım. Arkadaşlar bu bayağı bir güzel ev olacak. Yani malzemeler birazcık fazla ama bayağı bir de yorucu olur belki. Ama bu bayağı bir güzel ev olacak. Yani bildiğiniz böyle minik evlerden değil yani bu. Bu birazcık daha zor arkadaşlar ve bayağı bir uğraştırıyor yani. Ben bundan bir tane yaptım, bir yani saat gibi sürdü. Saat olmadı ama sürdü. Sanki saat sürdü gibi. Bayağı uzun, bayağı bir uzun sürdü gibi ama aslında kısa sürdü. Yani arkadaşlar. Yani kısa gibiydi ama birazcık da uzundu. Uzun kısa gibi düşünün. Şimdi devam edelim. Balkon kısmına birazdan geçeceğiz. Burası bence arkadaşlar burası da bayağı bir güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şunu at gitsin. İşimiz kalmadı onunla. Şurayı aç. Burası çok karanlık oldu. O yüzden buraya da birazcık cam yapacağım. Çünkü karanlık olmasını istemiyorum evlerin.
Şurası tamam. Burası da normalmiş. Şöyle şurayı da kır. Tamam. Şurayı da kırdık. Ne olacak? Tamam. Şimdi koy. Koyma işine geldik. İkinci. Üst katın camlarını da koyuyorum şu an arkadaşlar. Arkadaşlar yani bayağı bir uzun sürebilir ama maalesef yani uzun sürecek. Yani uzun sürüyor. Şimdi bir şuradan inelim. Şimdi bunun çıkışı böyle, biz bu tarafa doğru balkon yaparız. Tamam. Tam arkadaşlar bu camı kıracağız. Kapı iki kapı olsun. Şuralara şöyle elmas blok koyalım. Camlar buralara da birazcık cam olsun. Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz? Üst kata çıkış olsun mu? Bir düşüneyim. Evet olsun. Üst kata da, en üst kata da çıkabileceğiz arkadaşlar. Tuzak kapısıyla işimiz bitmemiş. Şöyle koyalım. Tamam. Şimdi buraya da tuzak kapısı koyalım. Tamam. Tuzak kapısıyla ve merdivenle işimiz bitti. Şimdi inelim. Şu kapıyı da kapatalım. Şimdi ne yapsak? Balkon yapmaya geçelim. Arkadaşlar balkonu bayağı bir basit olacak ama birazcık da uzun sürebilir minikten. Şimdi şöyle arkadaşlar bu video bayağı bir dakika sürebilir ama bir şey olmaz yani çok güzel bir ev olacak. Yani o kadar güzel olacak ki inanılmaz. Ben bir kere yaptım, bayağı bir güzel oldu. Bu balkonun altına da çiftlik yapacağız. Ay ne çiftliği? Tarla yapacağız. Şunları da suyu boşuna almadım. Yani arkadaş suyu boşuna almadım. Yani boşuna alsam yani sadece tarla için almadım. Evin üst katına şey yapacağım. Havuz. O yüzden bunları kırıyorum. Evin üst katına havuz yapacağım. O yüzden birazcık sürebilir evin yapması. Bir de havuz var. Her şey var. Bayağı bir uzun sürecek arkadaşlar. Ama bayağı bir güzel olacak yani. İnanılmaz. Ben yaptım. İnanılmaz derece güzel oldu arkadaşlar. İnanılmaz derece güzel oldu. İnanılmaz yani gerçekten.
İnanılmıyor yani. O kadar güzel. Siz de bu videoyu beğenin. Bu güzel evler size resim olarak gelsin. Şimdi şunları da bir buraya bir tane koydum mu? Yok, yanlış koymamışım. Şimdi şurayı birazcık kıralım. Şunun çift kısmını yapalım. Tam da mağaraya denk gelmiş burası. Şöyle şurayı kapat. Tamam sanırım. Şuradan bir indirelim bakalım çubuk nereye denk gelecek. Şuraya. Tamam. Burası buradan birleştir. Buradan da bir atalım. Şöyle. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar ters maskeyi bilenler var mı? Ben ters maskeyi biliyorum. Yani çok güzel şeyler yapıyor. Balon kafaya bir dünya troll yapıyor yani. Bayağı bir komik. Balon kafa bayağı bir inanıyor. İnandığı için de numara yiyor. Ama balon kafaya gerçekten ters maske çok kötülük yapıyor. Yani gerçekten eşyalarını silip silip duruyor. Eşyalarını siliyor, sonra da bitiyor. Eşyaları kalmıyor. İki zar zor buluyordur belki. Ben bu eşya bulurken halini görmedim. Siliyor, sonra kalıyor eşyaları, gidiyor. Yani gerçekten glitch çubuğu çok güzel bir şey. Yani glitch çubuğu böyle o kadar güzel ki inanılmaz, eşyaları siliyor arkadaşlar. Eşyaları sildiği için de çok güzel. Arkadaşınıza troll yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz yani. O kadar derece güzel bir şey. Glitch çubuğu. Ama ben almayacağım şu anlık. Yanımda hiç kimse yok. Şimdi buraya bir giriş yapacağız. Burası olmadı. Şu yerden bir kat daha yükseltelim yeri. Yani çok yanlış yaptık arkadaşlar. Neyse, mecburen artık böyle olacak. Canlı da kır. Mecburen artık böyle.
Burası eşit olmadı. Neyse. Şöyle koy. Maalesef artık buradan böyle geçeceğiz. Yapamadım. Neyse. Şimdi tarla konusuna daha geçmedik. Daha bir yer kaldı mı? Evet kaldı. Buralara çit koyacağız. Ve arkadaşlar çitin yanında meşaleyi nereye aldım soruyorsunuzdur belki. Buralara böyle koymak için aldım. Böyle koyacağım, akşamları aydınlanacak buraları yani. Yani canavar doğabilir, her şey olabilir yani kötü şeyler gelebilir, burayı patlatabilir creeper'lar. Yani o yüzden burayı patlatmasınlar diye, biliyorsunuz creeper'lar da yanmıyor. O yüzden balkona geldiğiniz anda creeper patlar, sonra burası gider. O yüzden meşale koyacağım, gelmesinler. Patlarsa da çok kötü olur.
They'll understand you soon, it won't be long.
Keep on, keep running. Running and running.
Yeah.